Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sahabe soruyor. Tirmizi'de geçen bir hadis-i şerif. Kurtuluş nedir ya Resulallah diye. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cevap veriyor. Diline sahip ol, günahlarını ağla ve evinde kal. Değerli öğrencilerimiz, tez zamanda buluşmak temennisiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Hayat, iman ve cihat. Alnımızın yazısı. Mahmut Sami'nin çok değerli öğrencileri, sizleri çok özledik. Evlerimizde kaldığımız bu dönemde hayatımızı yeniden daha anlamlı hale getirebiliriz. Şimdilik evinde kitapla kal mesele.
Eminim ki düşününce evde yapacak çok güzel etkinlikler bulabilirsiniz. Ya da evin bodrumundaki atölyede. Hayat eve sığar. Evde kal M S R.
Kitap medeniyetinin, irfan medeniyetinin değerli evlatları, kıymetli öğrencilerim. Evde kalın, kitaplarla kalın.
Evde kalın, kitaplarla kalın.
Mahmut Sami Ramazanoğlu'nun kıymetli öğrencileri, sevgili gençler, kısa bir süre ayrı kalmak zorundayız. Bu süreçte hepinizin zamanını doğru planlamasını, gününü kısımlara ayırmasını tavsiye ediyorum. Çünkü Rabbimiz de bize günde beş vakit namazla günümüzü planlamamızı istiyor. Unutmayın, film izlemek için de, oyun oynamak için de, kitap okumak için de, aynı zamanda ders çalışmak için de yeteri kadar vaktiniz var. Allah'a emanet olun.
Aşk neydi? Aşk, Mahmut Sami Ramazanoğlu İmam Hatip Lisesi'ni özlemekti. Aşk, Mahmut Sami'yi Mahmut Sami yapan öğrencilerimizi özlemekti. Hayat, inancımızla, aklımızla eve sığar. Sevgili öğrencilerim, hayat eve sığar.
Değerli M S R ailesi, zorunlu olmadıkça sokağa çıkma. Ailenizle hoşça vakit geçirebileceğiniz eğlenceli oyunlar oluşturabilirsiniz. Evde kal M S R.
Mangalada yenilmek, virüse yenilmekten daha iyidir. Evde kal M S R, evde kal sevgili öğrencilerim. İnşallah okul açıldıktan sonra sizleri sağlıklı, sıhhatli bir şekilde aramızda görmek istiyoruz. Hoşça kalın.
Sağlığımız için evde kalalım.
Assalamu alaikum everyone. Hope that you are all fine. And I am pretty sure that you all miss your friends, school and teachers. In this period, we must be very careful and we mustn't go out at all, you know. And there are lots of things to do at home, like reading a book, watching a movie, but not going out at all. And you know, life is nothing without you. Life without health is nothing. That's why we must stay at home. For your health, stay at home. Wish you happy and healthy life. See you. Bye.
Merhaba arkadaşlar. Sabır, geceye bakıp gündüzün geleceğini bilmektir. Evinde kal M S R.
Merhaba sevgili öğrencilerim. Ee, zor ve sıkıntılı zamanlardan geçiyoruz ama e, bizler tarihimizden, köklerimizden aldığımız dinamizmle bunların da üstesinden gelmeyi biliriz elbette. Nasıl ki nene hatunlarımız, fatihlerimiz, Yavuzlarımız kritik zamanlarda ne yapılması gerektiği konusunda bize en güzel şekilde örnek oldularsa, bizler de sağduyulu insanlar olarak Mahmut Sami Ramazanoğlu Anadolu İmam Hatip Lisesi camiası olarak etrafımıza en güzel şekilde örnek olmasını bileceğiz. Ee, evde kal, evde kaldığımız bu günlerde e, neler yapabiliriz ya da e, biz neler yapıyoruz? Ben e, şöyle size göstereyim. Biraz daha ev halkım çalışmaya gittiği için, yani dışarı çıkıp geldikleri için ben kendimi onlardan yalıttım. Evde kendime şöyle bir özel ortam oluşturdum. Burası benim hobi ve kitap okuma köşem. Ee, uzun zamandır ilgilenemediğim amigurumi çalışmalarıyla yeniden ilgilenmeye başladım. Ee, örgü oyuncaklar yapıyorum ve koronavirüsüne de yeni bir bakış açısı geliştirdik bu e, çalışmalar sayesinde. Bunlar da e, yapıp koyduğumuz oyuncaklar, e, bunlarla çocuk sevindirme fırsatı da bulabiliriz arkadaşlar. Ve bu köşem, bu köşemde de e, uzaktan eğitim destekli sunuları hazırlıyorum sizlere yardımcı olmak için. Evet, e, bu günler evde kalmamız gereken günler. Evde kalıyoruz. Evde kendimizi mutlu etmenin binlerce yolu var. Bunu unutmuyoruz.
Sizleri çok özledim. İleride sağlıkla buluşabilmek için lütfen evinizde kalın. Zamanınızı kitap okuyarak, ders çalışarak verimli geçirin.
My dear students, face-to-face learning or distance learning. Up to now, we have discussed about the topic many times with you. So it is time to experience it at home now. Let's say it's the kind of social experiment for all of you. I really wonder about your ideas when you come back. We are gonna talk about the topic in detailed way and soak up the atmosphere, take care, stay at home.
Değerli öğrenciler, sevdikleriniz ve kendiniz için evde kalın, sağlıcakla kalın.
Dünyamızda ve ülkemizde hızla yayılan korona virüsü tehdidine karşı korunmak ve sağlıklı günlere ulaşabilmek için evde kal.